Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri Bakara suresi mukaddimesi bitmiştir. Mukaddimesi birinci ayetten 21. ayete kadar mukaddimedir. Sen bir mektup yazarken önce mukaddimeyi yazıyorsun ya, ön söz. Bakara suresinin mukaddimesi bitti buraya kadar. Allah'a şükürler olsun. Mukaddime üçe bölünmüştü. Küçük bir hatırlatma olsun. Müminleri 5 vasıfla söyledi, öne aldı. Çünkü ehli iman daimen öndedir. Temizdir. Sonra solcuları, omurgalı ehli küfrü, açık kafirleri 2 ayette bahsetti. Sonra sağcı kafir münafıkları dile getirdi. 13 ayet bahsetti. Böylece değerli kardeşlerim, Bakara suresi bitmiş oldu. Şimdi mektube başlarken önce mektup girişini yaparsınız ya. Bakara suresi kendi içinde bir Kur'an'dır. Kur'an'ı ne kadar mesela Bakara suresi tefsir edersen, açarsan, tafsil edersen Bakara suresi Kur'an olur. Ama Kur'an'ı dallaştırırsan, dallaştırırsan Bakara suresi olur. Dolayısıyla Kur'an'ın tümü Bakara suresinin içindedir. Onun için İslam alimleri tefsir yaparken tüm gücünü Bakara suresine vermişler. Bakara suresi de Fatiha'yı tefsir eder. Evet değerli kardeşlerim, böylece birinci kısım Bakara suresi 3 kısımdır. 3 konu, 3 kısımla taksim edilir. Hepsi ya eyyühen nas'la başlar. En sonda ya eyyühellezine amenü ile başlar. Birinci kısım ya eyyühen nas birinci kısımdır. 21. ayetten 22.'den girer. 107. ayete kadar böyle devam eder. Şimdi birinci kısım bitmeden ben ikinci kısma girmem. Bugün dersimizin konusu birinci kısmın tahlilidir. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike ve allimna esrarel Kur'an diyorum.
Allah'ım bizim kalbimizi Kur'an'a dönder. Kur'an ve sünnetin tatbikatı öncülerden eyle ya Rabbi. Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum. Ey insanlar! Niçin ey insanlar dedi? Çünkü mukaddimede üç çeşit insan geçti. Sonra onları hepsi, insanlar üçe bölünür. Ya mümindir, ya omurgalı solcudur, ya da omurgasız sağcıdır. Mesela şimdi demokratlar omurgasız. Hem Allah'ı inanıyor hem de Allah'ın dediğini yapmıyor. Amerika God one diyor, Allah bir diyor. Ama Allah'ın dediğini yapıyor mu? Evangelistler God one diyor. Evet. Ya eyyühen nasu, ey insanlar. Ennas demek tüm insanların çeşidi. İnsan ayrı, nas ayrı. Nas nesiyeden gelir. Ya da nas görünen demektir. İnsan nesiyeden gelir. Ennas ne demek? Ünastan gelir, görünen varlık. Görünmeyen varlığa da cin diyorlar, öyle değil. Sakaleyn. Görünen görünmeyen. Kur'an onlara sakaleyn diyor. Ey insanlar! U'budu rabbekumullezî halakakum. Allah'a kulluk edin. U'budu namaz değil ha. Dar mana vermektir. Bazıları ibadet mana namaz tutması dar manadır. Allah'a gereği gibi kulluk edin. Şimdi <clears throat> ateistler, deistler, agnostikler, yani şüpheciler, mülhitler çeşitleri, bunlar biz diyor ot gibi geldik, saman gibi gideriz diyorlar. Yani bizim dünya bakışımız bu. Bizle ot, at, it fark etmez diyorlar. Bakışları böyledir. At, it, ot, o da gelir gidici, ben de öyleyim dedi. Ama sağcı nasıl bakar? Demokrat, laik kafalı, Batı emperyalizminin peşine gidenler, onlar nasıl değerlendirir? Onlar dünyaya piknik gibi bakarlar, bir çocuk parkı gibi bakarlar, hayatını yaşayalım, günümüze gün katalım, istediği gibi göbek atalım. Dünyaya böyle bakar. La'bun ve leheb gibi. Yani lehu gözüyle bakarlar. La'bun ve lehu.
Ama mümin nasıl bakar? Bak iç soru gördünüz mü? Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum. Sizi yaratana kulluk edin. Niye halakakum dedi? Bu tevhid-ü rububiyedir. Sizi yaratan size kanun yapar. Rabbiniz kim olmalı? Sizi yönlendiren, terbiye eden kanunlarıyla, rızkıyla, yönlendirici hükmüyle, teşri'i ve tekvini kanunlarıyla kimdir? Halakakum illettir. Seni o yaratmışsa mesele bitti. Ela lehul halku vel emru diyor ya. Önce halku diyor. Vellezine min kablikum, dedelerinizi de Allah yarattı. Kim yaratmışsa ona kulluk yapılır. Leallekum tettekûn. Niye leallekum tettekûn ayetin sonuna geldi güzel kardeşim? Çünkü ibadet etmenin gayesi, tüm insanlığın varlığı dünyada piknik için değil. Burada ne ekersen orada onu biçersin. Biz buraya geldik, Allah bizi ibadet için yaratmıştır. Halakakum liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hangisi daha güzel amel döşer, yapar, onun için yarattı. Evet. Şimdi biz niçin yaratıldık? İbadet için. İbadet niçin yapılır? Allah muhtaç değil. Onun için leallekum tettekun hem Uruç ayetin sonunda da gelir. İbadetin sonunda da gelir. Leallekum tettekun. Böyle kendini taşıyasanız, takva kimliğine bürünseniz, küfürden, şirkten, haramdan kendini koruyacağın Allah'a hakiki bir kul. Takva da ibadetin gayesidir. Halkın, mahlukatın gayesi ibadettir. İbadetin gayesi de ehli takva olmak içindir. O için takva kavramı 292 kere Kur'an'dan geçerken korkma demek değil, sakınma manası, kimlik demek. Sende takva, sakınma, o titizlik. Dava ehli değilsin. Bu takva bölünmeyi bilmen lazım. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu afaki ve enfusi delilleri getirir ki ben sizin Rabbinizim. Öyleyse bana kulluk yapacağım. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا. Yeri ne yaptık? Firaş. Bak firaş ne demek? Yatak. Yani çok yumuşak olsa da olmaz. Yürüyemezsin. Yer çok yumuşak olsa yürüyemezsin. Bir bataklık gibi yürüyemezsin. Ama yer çok sert de olsa o zaman bitki olamaz. Allah firaş yaptı, rahat yaşamayı senin için bu kadar nimet döktü. Havalar.
Nimetler, ekmekler, yiyecekler, içecekler, oksijenler, hidrojenler. Kimin için yaratılmış? Senin için. Senin için yaratıldın. İbadet için. İbadet niçin yapıldı? Takva, bürünme, bezenmek için. Takvayla bürüneceksin. Ha o zaman dava ehlisin. Ve semâe binaen. Bak yeri ne yaptık? Firaş. Yatak gibi. Semayı ne yaptık yukarı? Bina yaptık. Bu bina seni nasıl havada, belada korur? Gökte öyle ha. Şu anda Rabbim yukarıda bir oksijen yapmazsa sen burada yaşayamazsın. %21'i hava nefes giderse yaşayamazsın. Ve enzele mines semâi mâen. Yukarıdan bir su indirdi. Ma, yağmur. Fe ahrace bihi mines semerati rizkan lekum. Semerattan meyve çıkarttı. Sana sönüyor. Al buyurun kulum. Ama başkalara kulluk yapma. Hevai nefse kulluk yapma. İnsi ve cinni dünya şeytanlarına kulluk yapma. Ben bunların için sana verdim bu kadar nimet. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Bana şerik koşma. Niddu misil koşma. Bana denk yapma. Hem Allah kanun yapar hem de başkaları kanun yapar. Bu nidde girer. Ve entum ta'lemun. Siz fıtratınla bilirsiniz ki Allah sizi yaratmışsa kim ibadete daha müstahak olduğunu Allah size bir nevi ilim vermiş. Ve entum ta'lemun anlıyorsunuz, öyle değil. Ve entum ta'lemun mef'ulü yoktur. Lazimidir. Siz de ilim ehlisiniz. Yani deli olsaydın da senden bir şey istemezdim, öyle değil. Şimdi bu paragrafı Rabbim Celle Celaluhu gökten, yerden, sudan, yağmurdan, meyvelerden, rızkından bahsetti. Rububiyetini ispatladı. Önde seni yarattım dedi. Çünkü sen kendi görüyorsun. Sonra dedelerini yarattım dedi. Bu afaki değil delil, enfusi. Sonra göklerden bahsetti. Buna afaki. Kaç tane delil oldu? Enfusi delil sen ve senin deden yaratılışı. Afaki delil semanın, göklerden gelen yağmurun, gördüğün kainatı, bu da afaki delil. Allah kendi halıkiyetini ispatladı. Enfusi ve afaki delillerle ispatladı. Ben sana ekmek, rızık veriyorum. Tüm sayısız nimetleri yağdırıyorum. Benim kanunlarıma, benim kitabıma, bana kulluk yapacaksın. Niçin bunu söylemeye Kur'an'ın başında bunu söyledi. Mukaddime bitir bitmez birinci kısımda bu mesajı vurguladı. Çünkü çoğu insanlar Allah'a kulluk yapmıyor. Gereği gibi Allah'a boyun eğmiyor. Okumuyor, okutmuyor, anlatmıyor. Allah'ın yoluna devam etmiyor. Yola girse de yolda dökülüyor. Ya da laftan anlamıyor. O ne dedi? Ve entum ta'lemun dedi. Size bir bilgi de vermiştim. Böyle değerli kardeşim, paragrafın birinci paragraf nereden başladı güzel kardeşim? Bakın Bakara 21-22 okudum. Bir ayet okudum. Paragraf bu. Genel manayı söyledim. Bakara suresinin birinci kısmını söyledim. Birinci kısım üç kısma bölünür ha. En sonda da Amener Resulü deyip de hatime son iki ayet duadır. Acayip bir kitaptır. Birinci kısım 100, bak 21'den başlar 107'ye kadar. Ya eyyühen nasla başlar ve minen nasla biter. Hep insanlara yöneliktir. Komünistler bu kitabın tadını anlasaydı, ateistler bu kitabın mesajını, o pür dikkatli olan tabirini bilseydi, imana gelmeye mecbur, secdeye sarılmaya mecbur olmaz mıydı? Allah'ım bu tadı bize de ver, onlara da ver. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.